Yeni bir Steal a Brainrot videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar kardeşim sesi. Evet Armina, bugün ne yapıyoruz?
Ne yapacağız ya?
Evet, şimdi bu yirmi beş K'la Brainrot'lar satın almaya çalışacağız. Barbar bir post yok ya, alınmaz. Şimdi Armina ne alacağız biliyor musun? Bunları alacağız.
O.
yirmi beş K'la ne alıyorsun? Ben bunu aldım.
Boneca Ambalabu.
Bak bunu aldım, bunu aldım. Bu benim, alma alma alma. Sakın alma, sakın alma. Alma sakın. Sen bunu al bak, sen bunu al, sen bunu al. Onu alma. Sen bunu al bence, tamam mı?
Ne?
Sen istediğini al, tamam mı? Of, hayır ya, hayır, gitme sakın, gitme sakın. Arkadaşlar Bambini Crostini gördüm.
Sat. Sat.
Dur dur dur.
Ben pembe sarı.
Hadi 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 hadi. Hayır.
Ne?
Kaçtım ya arkadaşlar. Bakalım neler geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada üç farklı yol var.
Ne dedi?
Arkadaşlar üç farklı yoldan şey.
Ne dediniz?
Armin sen bir şey al. Armin bir şey al. Şimdi ben bu patapim alıyorum.
Brr Brr Patapim.
Sen istediğini al. Bak liraları alma ya. Bak Armin bunu al. Bak Armin bunu al. Bunu al.
Bu mu?
Evet. Al gidiyor bak. Al bunu.
Talpa di ferro.
Tamam aferin. Kapat kapat, çalabilirim ha. Kapat Armin besini çalabiliriz ha. Arkadaşlar Armin'i çalabiliriz. Onu söyleyeyim. otuz dokuz K mı oldu? Ve buradan bana ne Dolphinita geçiyor.
Bananita Dolfinita.
Aldım. Amir sen bak, sen bunu al. Sen bunu al.
Tamam alacağız dedim.
Ama paran yetmiyor. Paran yetmiyor. Paran yetmiyor. Para topla.
Tamam tamam.
Koş para topla. Hay ama o peli peli. Buraya git. Şimdi yetmiş altı K mı oldu? Ne alacağım biliyor musun?
Koş koş koş.
Amine koş koş koş. Bak bunu al, bunu al. Al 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 al.
Dedim ya.
Ya sen beni bunu al, bunu al, bunu al. Bunu al, bunu al.
Cacto Hippopotamo.
Bak bunu al. Bak bunu al.
Tabii.
Sen için bak Emine bunu al. Bak gidiyor. Bak Peli Base gidiyor.
Nerede?
Bu da bu da bu da bu da bu da koş koş koş. Burada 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 gidiyor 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 gidiyor. <laughs> Alamadı.
Hadi alacağım.
Vereyim mi sana? Gel çal.
Kapatıyor.
Gel çal. Çal. Arkadaşlar tabii onunla çok da bir şey yok, o yüzden çaldırıyorum. Al çal bakayım.
Kapı kapı kapı.
Hadi git çal bakalım.
Tamam çalıyor bu mu?
Tamam. Evet evet evet. Şimdi arkadaşlar Robux'u söylüyorum. Robux tam tamına on bin Robux, şaka şaka. Arkadaşlar o kadar da değil. bin Robux olacak Armini. bin Robux. Ben bunu kazanırım. <laughs> Bunu alacağım ya.
Ne kazacağım?
Bu güzelmiş.
Avocadini Antilopini.
Armini bağırmasana. Armini bunu alacağım. Bunu alacağım. Ana, hayır hayır hayır. Gitme gitme.
Trulimero Trulicina.
Bu geldi mi base'ime? Geldi mi? Oha geldi arkadaşlar. Uuu, şansıma bakın. Çok iyi şeyler geliyor ve Armina bir milyona ulaştığımda ise ne olacak biliyor musun? Event basılacak. Tabi buradan olmayacak da. Yani ilk hangi event olacağını ben de bilmiyorum.
Şunu
Bir event olacak.
Ya Amine gitti. Vermez seni dövürüm ha. Alma. Şimdi Amine bak base'ini alacağım. Evet, base kalır. Ben bunu alacağım.
Ne?
Perochello lemonchello.
Al Amine onu, bunu al. Amine sen hiçbir şey alamıyorsun. Koş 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 koş. Dur ben senden alayım.
Trulimero Trulicina.
Tamam aldı aldı.
Adı.
Penguen şu ben alacağım, bunu ben alacağım.
Salamino Penguino.
Bu güzel ya. Arkadaşlar kardeşim hiçbir şey alamıyor resmen ha. Bu sekiz yüz seksen sekiz K mı oldu? Çok iyi. Şimdi bakalım neler varmış. Avokado ufo. Avokado.
Avocadini Antilopini.
Bak Amine bunu al. Sen de bunu al. Bak bunu al.
Nerede? Nerede?
Gidiyor gidiyor bak burada. Bak burada. Hayır o değil.
Avocadini Antilopini.
Neyse ben de bunu alırım.
Avocadini Antilopini.
Bana para harcatıyor. Boş ver şuraya.
Ne?
Ama Amine ben aldıysam onu geri alamaz var. Amine bir milyon T L'ye ulaştım. bir milyon T L'ye ulaştım. Ama arkadaşlar ilk önce biraz şimdi bakın. Şimdi size özelliklerden bahsedeceğim.
Ne yapacağım? Yapma.
Hmm, nasıl biliyor musunuz?
Yapma.
Şimdi şöyle olacak. Robux kazanacağız. Yani kazanan olacak bir milyon. Ve yani şöyle para kim? Para kaç olacak biliyor musun? bir milyon T. Ya bir milyon T diyorum ya. bir T olacak. Birazdan event başlayacak. Event başladı.
Nerede yok.
Başladı. Event başladı.
Bu ne diyor?
Elektrik faturayı kim ödemedi?
Ay,
Şuna bakın. Çok iyi bir şekilde.
bu
Bir dakika.
Salamino Penguino.
ne?
Ya hayır ya hayır ya hayır ya. Neyse neyse. Şimdi arkadaşlar abimle video gelmesini çok da düşünmüyorum ama neyse çekeriz. Toplayalım biraz daha da para.
Bayı yetmiyor, bayı yetmiyor.
Şunu almam lazım. Şu örümcekleri atırsın. Örümcek ne ya? Kapatacağım kapatacağım kapatacağım. Ha ha çalamazsın.
Beni kaç.
Ha ben bunu alacağım, ben bunu alacağım.
Oha, ben mi bak? Sana sarı.
Sen ne diyorsun Amine ya? Wow, vurdu mu?
Bambini Crostini.
Vurmadı ya. Şura vurmuş.
Değil mi?
yüz elli veriyor.
Gangster Footera.
Bunu alalım. Güzel para veriyormuş. Ha bak etrafında diye çok güzel para veriyor. Şimdi arkadaşlar şimdi ezikleri satalım.
Gangster Footera.
Ya kızım almasana, benim bu benim.
Gangster Footera.
Tamam yeni bir kural arkadaşlar. Aldığımızı yeniden alabilirsiniz ve çalabilirsin anne, çalabilirsin. Şimdi şunu satacağım, bunu satacağım. Tamam tamam. Bak geçiyor bak oradan. <laughs> Şimdi bakalım hangisi böyle yüz ben veriyor.
Ne?
Amine koş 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 istediğini al.
Nerede?
Nerede bakayım ben de.
Nerede? Bu?
İçine bak.
Şimdi batacağız değil mi?
Amin para topla, para topla, para topla.
Hayır.
Rhino Tosterino.
Para toplasana kızım ya. Bu ne ya? Dört tane şey almış. Güzel para toplamış. Kaç paran oldu Armina? dokuz yüz altmış üç K olmuş. Armina bir milyon T L'si olursa
Balık tutacağım.
ne diyorsun?
Balık tutacağım.
Balık tutuşamaz ne diyor? Bu şimdi Armina'nın dokuz yüz altmış bir. Armina para topla.
Ne?
Event bastıralım. Arkadaşlar on milyon olduğunda istediğim eventi başlatabilirim.
Batacağım.
Ami para mı topladın? Topla yeniden. bir milyon olmamışsın. Şimdi bakayım buradan. Oradan bakayım. Ami oldu. Şimdi arkadaşlar bekleyelim. Gel Amine ortada bekleyelim. Gel gel gel.
Ne oldu?
Gel burada bek. Gel yanıma. Şunu alayım, şunu alayım.
Bambini Crostini.
Ami gel. Hadi. Gel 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 gel.
Ne?
Hadi. Gel. Bir, iki, üç.
Olma.
Amine. Ve arkadaşlar ben geldi falan diyecektim ama çok güzel.
Oha, dedi bakama. Oo, bakıyor bak.
Çok güzel Armina değil mi?
Bak dedi, bak uçuyor.
Mükemmel arkadaşlar. Şuna bakın ya. Çok güzel. Şunu bekleyelim bekleyelim. Hadi hadi güzel bir şey vursun. Yani çok da yanket falan toka vurabilir yani arkadaşlar.
Ya, vursana.
Hadi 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 hadi.
Olmuyor, takın oldu mu ya?
Hadi artık şu gibi gibi gitsin artık. Hayır.
Sigma Boy.
Aldım aldım aldım. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bir dakika Amina. Alayım. Hoş, tamam. Bir dakika.
Oha, takıyor oldu.
Şimdi başka ne gelebilir ki? Kafanı şurada aslında. Bir şeyler gelebilir aslında. Ne gelebilir ki? Fazla da.
Extinct Ballerina.
Bir dakika. Arkadaşlar istek balayı geldi. Ben alacağım. Kaç T L? yirmi üç milyon mu ne? Koş koş koş. Şunu bobini alalım bari.
Ay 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 ay
Bir dakika. Para toplamam gerekiyor.
ya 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 ya.
Şurada falan. Tamam burada nerede ya bu? Tamam aldım. Şimdi biraz daha da para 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 toplayalım.
Ay ay
Amine alacağım. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır gitti ya. Gidiyor ya. Gidiyor. Güzel bir şey kaçırdık arkadaşlar. Çok fazla para verebilir yani.
kaçıyor kaçıyor.
Tamam Amine boş ver Amine bağırma. Şimdi şunu satalım. Yüzün yüz para verenleri satacağım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi bence benim on milyonum oldu.
Extinct Ballerina.
Event bastıracağım da bir dakika.
Ya ya ya.
E, Estik balerina geldi. Ne geldi? Şansımız hala var.
Niye
Arkadaşlar şansımızı alalım.
Extinct Ballerina.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kim yapıyor bunları?
O ne, ne oluyor?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bak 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 ya yok.
Arkadaşlar hmm, ne biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar bu bin Robux'u benim almam gerekiyor. Bu kız alamaz yani. Şimdi bu kız alamaz ya, ben alacağım ya. Bilmiyorum yani. Şimdi para toplayalım. Eski balerina gidiyor mu? Gidiyor mu? Gidiyor mu? Ama üç milyon lazım. Hayır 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 yetmiyor. Orangutan ananı seni geçmiş. Hem de niye anket varmış. Şansa bak, bir dakika bir dakika. yetmiş sekiz on on. Arkadaşlar böyle şanssızlık mı var ya? <laughs> Yani arkadaşlar şimdi biraz daha para toplayalım ve şimdi ben ne yapacağım ben biliyor musun? yirmi beş milyon al. yirmi beş milyon yaparak kendime özel bir ürün alacağım. Hatta şimdi alıyorum. Şimdi arkadaşlar tek yapmam gereken zıplamak. bir, iki, üç. Arkadaşlar ve geldi.
Ne yapacağız?
Lucky Blocks hemen açıyorum.
Oo, ben yakada geldim.
Açtım, açtım, açtım. Bakalım Amine gel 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 gel. Neyse arkadaşlar bunun devamı gelecek. Beklemede kalın. Bay bay.
Ne çok.